yedi Temmuz iki bin yirmi iki duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ya bugün bir canlı yayın yapma ihtiyacı duydum. Neden diyeceksiniz? Ee, değişik bir konu vardı. Yaşadığım bir olay vardı. Ona istinaden sizlerle paylaşmak istedim. Ha, birinci mevzu, bugünün en önemli gündem mevzusu, onu söyleyeyim. Dördüncü aşımı oldum yani. O bakımdan problem yok. Ee, Covid'e karşı ben her zaman aşıyı savundum ama hangi aşı olursa olsun, bir zamanlar Sinovac vardı biliyorsunuz. Onu da savundum. BioNTech'i de olmalıyız. Covid'e karşı aşılı gezmeliyiz. Ben bugün dördüncü aşımı oldum. Şu an itibariyle öğlen on bir buçukta, yani sabah on bir buçuk, öğlen sayılmaz o. on bir buçukta aşı oldum. Hafif bir ağrı var kolumda. Onun haricinde başka bir şey hissetmiyorum. Ee, bugün konuşmak istediğim mevzu tamamen tıpla alakalı. Sabahtan ise Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeydim. Orada çok enteresan bir olay yaşadım. Ee, bir tartışma, bir hararet yaşandı. Onu gözlemledim. O, o konuyla ilgili sizlere fikirlerimi beyan etmek istiyorum. Ee, şiddete dönüşmeyen bir tartışma. Yani şiddet yok sonucunda ama olabilirdi de. Ee, adamın biri işte oradaki sekreterlerle, şunlarla bunlarla bağırışıyor, çağrışıyor. Bir anda hastane karıştı yani, bayağı yüksek sesle bağırıyor. E, burada benim eleştirdiğim kısım, hastanede güvenlik var. Ama bu güvenlik yani adamı alıp dışarı atmadı kardeşim veya bir şey yapmadılar. Adamı bıraktılar. Adam koridorda benim önümden bağıra çağıra küfür ede ede gidiyor. Ve hemşire odasından hemşire çıktı. Mesela hemşire şöyle bir laf söyledi. <clears throat> Oho! Ee, siz bağırdınız, biz de çok korktuk dedi. Yani adam dönse hemşireye saldırsa, saldırsa güvenlik yok etrafta. Yani çok kötü darp eder, çok kötü şeyler yapabilirdi. Benim e, mevzumda bu, buna takıldım ben yani. Hemşire odasından çıktı hemşire, bakıyor olaya, tabii ki agresif değil. E, tamamen şey bakıyor, nötr bakıyor. Ama bir adamın bağıra çağıra küfür ederek hastanede, e, yani adamın arkasında eşi, annesi artık bilmiyorum, iki tane bayan vardı. E, sakinleştirmeye çalışıyorlar ama sakinleşmiyor. Ama güvenlik yok yanında. Yani bütün koridor boyunca klinik, polikliniklerin önünden yürüyerek gidiyor. E, hemşireye saldırsa, önüne çıkan hemşireye saldırsa Güvenlik yok. Anlatabiliyor muyum? Yani ondan sonra tıp çalışanlarına şiddet diyoruz. Neden abi? Güvenlik neden bu tartışma esnasında tamam adamı ayırmış çekmiş kenara. Neden hastanenin dışına kadar refakat etmedi? E biraz sonra adam tabii ben o arada aparttayım yani hemşireye bir şey yapmasın diye. Sonra yavaş yavaş yürüdüm. E, tartıştığı yere geldim. Güvenlik memuru vardı. Bir bayan güvenlik memuru vardı. Ona dedim ki neden müdahale etmediniz? Bana patladı. Güvenlik memuru kız bana patlıyor. Dedim ki sakin ol. Sakin ol. Bir soru sordum dedim. Biz dedi ona öyle yaptık böyle yaptık. Tamam dedim sakin ol ya. Size ne falan diyor yani. Oo, sivilce var kolumuzda. Bir şey var. Neyse. Bana patlıyor. Neyse o hemşire geldi. Sakin ol dedi ya ne yapıyorsun? Vatandaş soru soruyor cevap vereceksin. Dedi ki haklıyım. Soruyorum yani müdahale ettiğini ben görmedim. Biz ayırdık diyor. Tamam ayırdın da. Şimdi bu adam koridorda yürüyerek gitti polikliniklerin önünde. Bu adama eşlik edecek. Güvenlik kapıdan çıkana kadar eşlik edecek. Tabii olmadı. Ondan sonra adam şu lafı da kullanıyor. Ondan sonra diyorsun, bak koridorda söylediği laf bu. Yok doktora saldırıyorsun bilmem ne oluyor falan diyorsunuz diyor. Tabii saldırırız falan diyor. Bu lafları konuşan bir adam var hastanede. Sonra benim aklıma bir düşünce geldi. Yani bu güvenlik ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Yani orada güvenlik memuru. Bir kadın, bir erkek güvenlik memuru var. Ne işe yarıyorlar kardeşim? Yani ne, ne yapacaklar? Ben normal vatandaşım bana atar mı yapacak? Yani ben orada nazikçe bir soru sordum diye bana atar yapıyor. Öbür atar yapan adama geri vites. Ya ayırdık biz onu. Niye hastanenin dışına çıkartmadın? Derdest edip çıkartmadın. Orada herkese atar yapmış. Ve doktorlara şiddet uygulandığında tabii uygulanacak diyen bir adam koridorda bas bas bağırarak bütün doktorların polikliniklerinin önünden giderken güvenlik memuru nerede kardeşim? Hikayelerle gelmesin kimse. Bu güvenlik diye alınan uygulamalar tamam insanlara iş imkanı sağlıyor. Fakat yani güvenlik ne yapıyor ya? Ne yapıyor? Bana onu anlatın bir. Ne işe yarıyor bu güvenlik? Lüks sitede oturuyorsun, kapında güvenlik var. Evine geldikleri zaman e işte Ahmet Bey geldi, Mehmet Bey geldi falan filan diyor. E, ona bakıyor, buna bakıyor. Başka ne iş yapıyor kardeşim?
Bütün devlet dairelerinde şurada burada güvenlik memuru var. Ne derece kalifiye bunlar? Yani sertifika almak kolay. Gidiyorsun bilmem kaç saatlik kursu tamamlıyorsun. Güvenlik sertifikası alıyorsun. Silahlı güvenlik değilsin zaten. E sonra e, sen tırsıyorsan, tırsakiysen, güvenlik olmuşsun, olmamışsın, güvenliğin görev ve yetkileri neler? Yani senin olaya anında müdahale etmen gerekiyor. Bu basit bir şey. E, kimi yerde de kendini polis zanneden güvenlikler var. Onlara da denk geliyoruz tabii ki ama hastanelerde doktorlara, sağlık çalışanlarına şiddet uygulanıyor. Bu Türkiye'nin bir gerçeği ve bunu engelleyebilecek güvenlik personeli namevcut. Mevcut değil. Hikaye. Evet, yani bugün sizlerle paylaşmak istediğim mevzu buydu. Ee, yine kötü bir imajla kel kafa tek dişle karşınıza çıktım. Bugün yaşadığım bir olayı sizlerle paylaştım. Ee, bir Taksim'de hastanedeydim. Taksim Eğitim ve Araştırma Hastanesi ki benim İstanbul'da gördüğüm en mükemmel hastane. Devlet hastaneleri içinde en mükemmel, en güzel hastane. Öyle tıklım tıklım dolu değil. Karmaşa şu bu yok. Her şey çok güzel. Çok sevdim bu hastaneyi ama bana yakın değil. <laughs> Devamlı gidemem. Ee, çok iyi bir hastane görüntü itibariyle. Doktorları çok iyi. Doktorların şikayetleri var tabii ki. Asistanları yok. Bir sürü doktor arkadaşları, meslektaşları gidiyor buradan. Bizden de Milas'a selamlar. Yani e, tıp olarak inanılmaz problemlerimiz var. E, doktorlarımıza sahip çıkamıyoruz, hemşirelerimize sahip çıkamıyoruz, sağlık çalışanlarımıza sahip çıkamıyoruz. E, sağlık sistemimizde tabii ki arızalar var. Hani eskiden millet diyor ki muayene olamıyorduk. Eskiden muayene oluyordun. O gün sabah saat altıda gidiyordun hastaneye belki. Öğlen on ikide veya öğleden sonra üçte muayene oluyordun. Bir şekilde çok kalabalıktı, doğru, muayene oluyordun. Şimdi muayene olamıyorsun. Hani herkes sağlık sistemini şey yapıyor ya. Çünkü randevu alamıyorsun. Korona oldun, iki günden beri ölüyordun. Nereden kaptın oğlum koronayı? Bak ben aşımı oldum bugün. Hep söylüyorum aşınızı olun diye. Dikkat edin, maske takın diye. Dinlemiyorsunuz ki.
Niye dinlemiyorsunuz? Sakalımız varken de lafımızı dinlemediniz. Sakalı kestik, lafımız dinlenmiyor. Saçımızı kestik, lafımız dinlenmiyor. Türk insanı öyledir ama hiç kimsenin lafını dinlemez. Bana tavsiye verme, para ver der herkes. Biliyor musunuz? Klasik bir laftır bu. Bana tavsiye değil, para lazım der. Geçmiş olsun diyorum sana. Umut ediyorum en kısa zamanda atlatırsın. Kazasız belasız. Sağlıkta büyük problemlerimiz var. Şimdi randevu almak istiyorsun. En geç on beş gün sonraya kadar randevu veriyor sistem. Merkezi hasta randevu sistemi. Ee, on beş gün sonraya randevu alamıyorsun. Bir ay sonra her gün deniyorsun, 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 randevu alamıyorsun. Ama sağlık sistemi çok iyi diye insanlar konuşuyor. Eskiyle kıyaslıyorlar bir de. Ulan eskiyle kıyaslıyorsan siz eskiden hiçbir bok görmemişsiniz demek ki. Evet, Ok Meydanı Sosyal Sigortalar Hastanesi'nde sabah saat altıda muayene sırasına girip öğleden sonra muayene olabiliyordun. Doğru. Bütün gün bekliyordun. Ama o gün gidip boş dönmüyordun. Yani bugün muayene olamadık, yarın oluruz demiyordun. Eğer öyle bir yoğunluk olsaydı bile sana yarın, ertesi güne gün saat veriyorlardı. Şuydu buydu. Şimdi randevuyu alamıyorsun. Hastaneye gidemiyorsun. Ha, özel hastaneye gidebiliyorsun. S S K payı var. Cebinden para bayılıyorsun. Özel hastanelere gidiyorsun. Kendini öptürmeye. S S K payı alıyorlar. Bir bakıyorsun S S K payı diye al, yani almadıkları, düştükleri kısım çok komik bir para. Özel hastaneye e, doktor bulamadım, randevu bulamadım, özele gittim. Param var, özele gidiyorsun. Parayla aldığın bir hizmet satın alınmış bir ticarettir. Hizmet değildir. Ama devlet hastanelerinde hakikaten hizmet alıyorsun. Dişler ne oldu? Dişler çekiliyor. Bak, kalan dişlerim bunlar. Yarın bunlar da gidecek. Ondan sonra göreceksiniz diş var mı yok mu? Dişsiz man, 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 man konuşmaya başlayacağım. Tipimiz kaydı. İhtiyar amcalara döndük. Aynen ihtiyar bir amcayım şu anda. Bana yetmiş yaşında deseler herkes inanır. Dediğim gibi ben bugün Covid on dokuz dördüncü dozumu oldum. Hatırlatma dozuydu bu. Aşılarınızı tamamlayın. Bak Milas'tan Mehmet de Covid olmuş. Dikkat edin. Bu dönemdekiler çok ağır geçiyor. Kalıcı hasar bırakabilir.
Onun için dikkatli olun. <coughs> Evet. Yani bu akşam uzun bir konuşma yapmayacağım. Ee, fazla konuşmaya gerek yok. Bugün yaşadığım bu sağlık sektörüyle ilgili olayları sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bir Taksim'de bir eğitim ve araştırma hastanesinde yaşadığım bir güvenlik olayı artı e, aşımı oldu. Güzel haber bunlardı. E, umut ediyorum sağlık çalışanlarımıza karşı şiddet bir an önce durur. Sağlık çalışanlarımıza hak ettikleri değer bir an önce verilir. Bu kadar muhabbet yeter. Bu çocuk kaçar. Sizler, sizler neyi hak ediyorsunuz onu yaşamaya devam edersiniz.